Şimdi ben kendi kişisel geçmişimle ilgili, yani bu konulara nasıl başladım, nasıl ilgi duydum kısmının yarısını anlatmıştım. Yani bir kısmını anlatmıştım. Sonra bana soruyorlar hocam onun devamı ne zaman gelecek diye. Ben de şimdi devam edeyim. En önemli kısmı arkadaşlar benim hayatı sorguladığım kısım. Yani biz burada neden varız? Ne yapmalıyız? İnsanlar dünyada niçin var? Hayatın amacı nedir falan gibi şeyler. 24 yaşlarında falan bir dernekle tanıştım. Bir arkadaşım bu dernekten bahsetti. Dedi böyle böyle bir spiritüel dernek var dedi ve bu dernekte bir takım o dönemin şeyiyle söylersek spiritüalizma dediğimiz onlarla ilgili bir tür okul diyelim. Yani öğrenciler geliyor orada onun eğitimini alıyorlar. Hiç unutmuyorum, ben o gün o toplantıya, yani herkes kendi bir arkadaşını getirecekmiş o toplantıya. Benim arkadaşım da beni önerdi. Tuttu beni kolumdan, gittik biz oraya. Ve ben o gün öyle şeyler duydum ki arkadaşlar, benim için tabii yepyeni bir dünyaydı. Fakat o günün sabahı yataktan kalktım, çıktım ve saat diyelim 8'de toplantı olacak. Ben 11-12'de dolanmaya başladım. Saat bir türlü gelmiyor. Yani 8 olsun da orada ne oluyor, bitiyor diye. Yani demek ki ruhum o kadar açmış ki. Yerde tüneldeydi, hiç unutmuyorum. Ben de Bakırköy'de oturuyorum. Minibüsle indim Aksaray'dan tünele kadar dolana dolana arkadaşlar yürüyerek gittim ya. Vakit geçsin diye. Ve sanki ruhum oradan alacağım bilgi ve haberi önceden hissetmiş gibi onun heyecanını yaşamış ve ben o gün orada o toplantıya katıldıktan sonra tünelden Taksim'e kadar sevinçten koşarak gittim arkadaşlar. Aradığım şeyi buldum koşusuydu o. Çünkü daha önce bir tür arayışta olan kişi aynı zamanda bunalımdadır ya. Yani yolunu kaybetmiştir aslında. Yani aramak, şöyle bir benzetme yapayım. Sisli bir yol var. Yani sisli bir yerdesin. Önünü tam göremiyorsun. 25-50 metre görüyorsun ve oraya daha önce hiç gitmemişsin. Sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim? El yordamıyla buluyorsun. Ya da hiç bilmediğin bir şehirdesin. Neyin nerede olduğunu bilmiyorsun falan. Böyle bir hafif böyle tedirgin hissedersin ya kendini. Her insanın hayatın anlamını çözmek için uğraştığı, aslında her gencin düşünmeye başladığı bir zaman vardır. Aslında o bir bunalım dönemidir. Her genç biraz bunalımdadır aslında. Ben kimim? Ne yapacağım? Ne iş tutacağım? Nasıl davranacağım diye, burası neresi, dünya nasıl bir yer diye sorgulamaya başladı bir yer. Ve o spiritüel dernekte öğrendiğim bilgiler benim öyle bir aydınlattı ki yolumu. Neler öğrendim onu söyleyeyim. 1. İnsanın sadece bedeni yok, ruhu var. 2. Öldükten sonra bedeni bırakıyorsun. O ruhla ruha ait olan ve astral beden dediğimiz elektriksel bedenin bulunduğu dünyaya gidiyorsun. 3. Dünyada yapıp ettiklerini orada sorgulama, analizini yapma, hesaba çekme dönemi yaşıyorsun.
4. Tekrar dünyaya geri geliyorsun başka bir kişi ve başka bir bedenle ya da başka bir isimle diyelim. Buna enkarnasyon deniyor. Bu dört temel şey, bilgi, yeni bilgi benim bütün hayatımı etkiledi arkadaşlar. Şöyle oldu. Evreka dedim ya. Evreka. Buldum. Hani Arşimet hamama girmiş, <laughs> hamam tasını nasıl suda düşünmüş bir anda bulmuş ya. Onu demiş biraz daha büyütürsek gemi yaparız falan. Aynı o şekilde. Şimdi birdenbire her şey aydınlandı ve ben oraya bir baş koydum arkadaşlar. 25 yaşında ve tam 35 yıl orada kaldım. Bak ne diyorum sana, 35 yıl kolay değil. Ha şimdi insanlar 2-3 yıl bir şey öğreniyor hasbelkader. Aman diyor tamam ben oldum bittim falan. 35 yıl hani susarsın, kana kana su içersin doymazsın ya. Tuzlu su içmişindir ya da güneşte çok kalmışındır. Aynı o şekilde ya. Öğren, öğren, öğren. Tekamül, enkarnasyon, insanın işte 7 bedeni, çakralar, iyilik, doğruluk nedir? Yani başarılı olmak için, mutlu olmak için ne yapmak lazım? Hastalıklar neden var? Kötülük neden var mesela? Kötülük neden var? Çok önemli bir soru. Arkadaşlar kötülük neden var biliyor musunuz? Biz renkleri neye göre biliyoruz? Mesela çok basit bir şey. Beyazı neye göre biliyoruz biz ya da siyahın siyah olduğunu kıyaslayarak değil mi? Beyaz ve siyahı kıyaslayarak biliyoruz. İyilik de kötülük aynı o şekilde. İyiliğin anlaşılması için kötülüğe ihtiyaç var. Bu kadar basit. Ve iyiliği tam olarak anladığın zaman senin için kötülük diye bir şey artık olmaz. Bu şu demek arkadaşlar. Eğer gerçekte iyiliğin ne olduğunu bilirsen hayatında kötülük diye bir şey olmuyor. Bak burası çok önemli. Gerçekten. Demek ki hayatında kötü şeylerle ve kötülükle karşılaşan kişilerin sorunu neymiş? Onlar karşıtlarını deneyerek bilemiyorlar. Henüz bilgileri yeterli değil. Yani yeteri kadar kötülükle karşılaşmamışlar onun için. Ve bunu tam bildiğini anladığında kötülük daha 300 metre uzaktan sana doğru gelirken diyorsun ki ha bu kişiyle eğer yakınlaşırsam, dost olursam, ortak olursam bana şu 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 zararlarını verecek diyorsun. Nereden biliyorsun? Çünkü daha önce <laughs> aynı zararları çektiğin, gördüğün, yaşadığın için. Ama sonuçlarını değerlendirirsen tabii bunu diyorsun. Her kötülük içinde yaşayan bunun şeyini anlayamayabiliyor. Yani yeterli dersi çıkartamayabiliyor. Sonra o derneğin bir dergisi vardı. Sevgi Dünyası derginin adı. Ve ben direkt hemen o hafta o dergide çalışmaya başladım arkadaşlar. Ben ne iş yapacağım, para kazanacak mıyım, yok işte buradan evlenirsem ailemi geçindiririm falan. Hiç öyle bir derdim olmadı. Benim tek derdim vardı. O ortamın içinde olmak, öğrenmek. Yani merakımı gidermek istiyorum ben. Sadece merak saikiyle, öyle derler ya saik. Yani yönlendirmesiyle yaşıyorum. Ve o merak benim hayatımda hiç bitmedi. Hala devam ediyor. Benim bu çocuksu merak sayesinde kendimin dinç, sağlıklı, neşeli, mutlu olduğumu düşünüyorum. Ben Merak ettiğim için yaşıyorum. Yoksa işte şuradan şunu alayım, kenara 3-5 kuruş koyayım, bir ev alayım falan değil. Merak etmek, araştırmak, öğrenmek ve onun keyfini çıkarmak. Tavsiye ederim, siz de onu yapın arkadaşlar. Dolayısıyla o dernekteki birlikte olduğum dostlarım, arkadaşım da uzun bir yolculuk yaptık ve dernekte diyelim 100-150 kişi sürekli beraberdik ve orası benim için bir laboratuvardı. Bir insan uzun yıllar boyunca bir şekilde yolculuğa başlayınca 10 yıl sonra ne olacağını artık baştan görebilmeye başladım. O arkadaşlarım sayesinde. Bir süre sonra artık onlarla yollarım ayrıldı gibi oldu. Ben kendi yoluma gittim ve 2000 yılında, 25 yıl sonra 2000 yılında kendi yolumda gittim. Kendi yolum neydi? Kuantum fiziğiyle tanıştım. Kuantum fiziği, düşünce ve düşüncenin hayatımızdaki etkileri. Yani sonuç şu, insan ne yaşıyorsa onu düşündüğü için yaşıyor. .com arkadaşlar. Ve 2000 yılında kitabımı yazmaya başladım, düşünmeye. 2002 yılında çıkarttım ve kitap çıktıktan 4 ay sonra çok garip şeyler olmaya başladı. Çok garip şeyler. Yani iyi anlamda garip şeyler. Bir kere satışlar patladı. 4 ay sonra satışlar patladı. Benim arkadaşım Aydın Arıtan çıkarmıştı kitabımı. O redaksiyonu yaptı sağ olsun. Müthiş bir redaksiyon yaptı. Benim o ilk yazdığım ham haliyle çıksaydı çok zor okunan, anlaşılmayan bir kitap olacaktı. O anlaşılabilir bir hale getirdi. Öyle diyeyim, redaksiyon o anlamda. Yoksa kitabı yeniden yazmadı yani. Kuantum Düşünce Tekniğiydi kitabın adı. Arkadaşlar sonra bir gün İstanbul'da İstinye Park'a girdim. İstinye Park'ta D&R'a girdim ve İstinye Park İstanbul'un göbeği, D&R'da en iyi kitapçısı. Bir baktım en çok satılanlar listesinde diyelim 20 kitap var. 3 tane benim kitabım orada duruyor arkadaşlar. Muhteşem bir andı. Onun fotoğrafını çektim ama tabii ki uzun <laughs> yıllar sonra benim öyle bir arşivci tarafım yok. Ama o kadar gurur verici bir şeydi ve ben bunu hayal etmiştim, biliyor musunuz? Ben bunu hayal etmiştim. 10 kitabım çıkacağını, şimdi 15'i geçti gerçi. 10 kitabımın çıkacağını, televizyonlarda program yapacağımı, çok seanslarım olacağını, hepsini ünlü, tanınmış biri olacağımı, saygı gören biri olacağımı hepsini hayal ettim. Hatta bir gün bir hayal yaptım. <laughs> Sonra Allah'ım ben bu hayali niçin kurdum dedim. Dedim ki İstanbul'un öyle bir tepesine bir iş yeri açacağım ki oraya insanlar araya taraya bulacaklar dedim ya. Ama özellikle ünlüler dedim. Hakikaten 5 yıl boyunca oraya ünlüler jipleriyle geldiler. Society geldi yani. Bir gün Reha Muhtar geldi ama geliş macerası şöyle çok ilginç. Bizim yanımızda bir kadın çalışıyordu. Mahalleden bir kadın. Dedi ki bugün sabahleyin dedi Reha Muhtar'ı gördüm dedi. Hayırdır dedik. Bizim buraya geliyormuş dedi. Abi demeden 10 dakika sonra telefon çaldı. Arayan Reha Muhtar, size gelmek istiyorum. <laughs> Yolu bulamıyorum. Benim hayalimde de yani yol o kadar çetrefilli olsa bile abi arayıp beni bulsunlar. Bir de onu öyle söylüyorum. Diyorum ki bak işini iyi yaparsan diyorum, dağın tepesine çıksın seni gelir bulurlar diyorum. Aynen öyle oldu. Bulamıyorum dedi.
<laughs> Ben dedim ki bizim yardımcımıza, git dedim, bak dedim şuradaymış yolun altında, onu al gel dedim. Öteki yoldan gel. Orada bir kazı olmuş çünkü. O da böyle Reha Muhtar'ın yanında ve rüyasında aynen öyle görüyor. Bir gece önce görüyor arkadaş. Reha Muhtar'ı alıp geliyor. Reha Muhtar'la onunla konuşuyor falan, sohbet ediyor. Allah'ım onda böyle bir şeyler, bir havalar, Reha Muhtar <laughs> benimle sohbet ediyor. Kapıyı çaldı. Geldi o gün, o zaman bir tek kişiyle bütün gün çalışma yapıyordum. Ve sonra Reha Muhtar tam bir yıl, 2 yıl boyunca benim kitaplarımdan alıntılar yaparak R. Şanal dostum R. Şanal diye bahsederek, bir gazete vardı şimdi hatırlamadım. O gazetede benden bahsetti sağ olsun. Arkadaşlar onun için hayal ettiğiniz şeyler çok önemli. Onları yazın. Düşünmeyin o sırada. Böyle mi olacaktı, şöyle mi olacaktı, bugün bu mümkün değildi, nasıl olur da falan filan. Onları hiç düşünmeyin. Hayalinizi kafanızda belirleyin. Bilin ki o olacak. Tam da hayal ettiğiniz gibi. Bir de yolunuzdan asla şaşmayın. Taviz vermeyin. Sağa sola sapmayın. Sizi kandırmalarına, geciktirmelerine izin vermeyin. Hayatınıza giren kişiler bunu yapabilir. Eşiniz yapabilir. Anne babanız zaten yapar. Anne baba hayallerle hiç ilgilenmez. Ve senin ne olduğuna da çok ilgilenmez. Onun kafasında senin yapman gereken bir iş vardır. Tutturur der ki bunu yapacaksın. Asla. Kendi yolundan gitme cesaretini göster. İşte orada Bedri Ruhselman'ın Ruh ve Kainat'ın kitabından başlayarak Bedri Ruhselman Türkiye'de spiritüalizmin ilk kurucusu Doktor Bedri Ruhselman'dır ve başlayarak çok çok eğitim aldık arkadaşlar. Ama aynı zamanda bir nevi dergah gibi arkadaşlar kendi kişisel değişimimiz ve bakımımız, içe bakmayı orada öğrendim ben. Gönüle bakmayı, içe bakmayı. Bir tür gönül eğitiminden orada geçtik. İyi ki de oraya girmişim. İyi ki de orada bir öğrenci gibi yıllardır dizimi kırıp o dergahta, dernekte kalmışım. İyi ki de kalmışım. Çünkü bilginiz ne kadar yani derin olursa gideceğiniz mesafe o kadar çok olur. Arabanın benzini gibi yani. Fullersen çok uzağa gidersin. Ama diyelim aldın çeyrek benzin, çok uzağa gidemezsin. Yarım yamalak bilgiyle gidebileceğin yer çok uzak değildir. Ama maalesef insanlar yarım yamalak bilgiyle diyor ki ben buradan Ay'a bile giderim abi diyor. Gidemezsin. Öyle bir şey yok. Onu aklından çıkar yani. Onun için buradan Bedri Ruhselman'a selamlar çakıyorum. Türkiye'deki spiritüalizmadan biraz bahsedeyim. Spiritüalizma şu demek. Hipnoz vasıtasıyla bir kişi transa sokuluyor ve o kişi o trans sırasında ya başka bir ruhsal varlıkla temas kuruyor ya da kendisi ruhsal dünya ile ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Bak bazılarına bu çok yabancı gelecek. Ulan ne diyor bu adam falan diyecek. Nereden nereye bak. Oradan ben kuantum düşünce tekniğine dönüş yaptım. Ama çok kıymetli, çok değerli bilgiler onlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.